Sen kendinin farkındasın, sağlıklıyım, güzel bir hani ailem var. İşte hani gelen bana her şey Allah'ın izniyle hani Allah'ın yolunda doğru geliyor, hayırlısı buymuş. Birazcık daha şey olmak lazım yani bırakmak lazım yani hani kadere. Kaderciyimdir çok fazla ben hani yazarım da çok fazla hani kadere çok inanırım. Ama kadere çok inanırken şöyle bir aptal bir şey kadere inanmak da yoktur bende hani. Aa ben buradan atlıyorum kadere inanıyorum Allah beni korur değil yani hani öyle bir durum değil tabii ki de ki Allah bize akıl da vermiş, vücut vermiş, sağlık vermiş, ruh vermiş. Hani kendi kaderimizi, kendi yolumuzu bir yandan da kendimiz çizebiliriz. Ben bunu hani kendi yaşamımızı iyi şekilde kendimiz de bence devam ettirebiliriz. Ama bizi kendimize doğru dürüst olunca ne bizi gerçekten mutlu ediyor? Ne bize huzur veren şeyler ne? Hani kaosun içinde olduğumuz bir hayatta mesela kaostayım. Bana hani bu kaosta ben bunu zorundayım, kaderim buymuş. Peki ben bundan huzuru nasıl bulabilirim? Hani işte sabah 5'te kalkmak zorundayım, işe gidiyorum 7'den, sen bir 7'den 8'e kadar çalış da gör Şeyma. Hey! Kader sen seçtin, böyle bir durumun var, tamam.